Esenlikler Göktanrı'nın çocukları. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Ve bir süredir bazı özel nedenlerden dolayı yayın yapamadım. Kusura bakmayın bundan dolayı. Bazı arkadaşlar sağ olsunlar merak ettiler, sordular. Esenlikler, esenlikler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Umarım güzel bir yayın olacak. Ee, ayrıca Facebook'ta e, bugünlerde biraz sessiz, üç dört gündür sessiz kalmamın bir sebebi var. E, maalesef e, Göktanrı sayfasında yaptığımız paylaşımdan dolayı ceza aldı benim hesabım. yedi gün e, paylaşım yapamayacağım. Ne yazık ki. E, Facebook'ta biliyorsunuz özellikle Türkçülere, Turancılara, Tengricilere yönelik çok ilginç bir e, yaklaşım var. En ufak böyle bir e, sert bir paylaşım yaptığımızda maalesef engelleniyoruz. Bu hiç hoş bir şey değil. Yani düzeltmek için e, çok uğraştık ama olmuyor gör, görüldüğü gibi. Bilemiyorum artık, bu Facebook adminleri herhalde A K P'lilerden, İslamcılardan ya da P K K'lılardan seçiliyor. Ee, iyi niyetle açıklanması mümkün olmayan bir şey. Esenlikler, esenlikler katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Bir arkadaşımız yayınımıza katılmak istiyormuş. Ee, kendisini alıyorum şimdi. Nezihe Hanım, iyi geceler size. Ben e, burada daha öğlen. Teşekkür ederim. Ee, evet, evet. Ee, ancak bu Facebook'taki Türk düşmanlığı konusunda gerçekten çok rahatsız olduğumu söylemem gerekiyor. Hiç hoş bir şey değil. Bir arkadaşımız yayına katılmak istiyor. Umut arkadaşımız. Alıyorum şimdi. Bağlanıyor mu? Merhaba. Esenlikler.
Merhaba abi. Yanlışlık oldu ya, kusura bakma ya. Ben dinliyordum seni.
Ay yok, yayına katılma istediğinizi gö- gö- gördüm de ondan dolayı kabul ettim yani.
Tamam, gördüm. Gördüm, yanlışlık oldu. Kusura bakma, ben dinliyorum seni.
Tamam, siz o zaman kapatın yayını.
Tamam. İyi geceler, görüşürüz.
Tamam. Sağ olun, sağ olun.
Evet, bir ya- yanlışlık olmuş. Ee, arkadaşımız e, katılmak istemediğini söyledi. Sadece izliyormuş. Evet, e, şikayetten e, kapatılıyor e, Nezihe Hanım. Ayrıca dediğim gibi bu e, Facebook'taki adminlerin bize karşı gösterdiği tavır doğru değil. E, bunun iyi niyetle açıklanması mümkün değil. Niye bunlar Türkçe bilmiyorlar mı? Yapılan paylaşımlarda e, ne olduğu belli. Bir hakaret yok, küfür yok. Ancak çok e, büyük baskı altında olduğumuzu söylemem gerekiyor. E, bu hiç hoş bir şey değil. Umarım e, bu konuda sesimiz bir yerlere duyulur. Ancak Facebook'ta aşırı Türk düşmanlığı olduğunu e, bunu birçok arkadaşım söyledi. E, yani Türk, Turan kelimeleri yazıldığı anda sanki bir gizli el engelliyor, blok ettiğini söylüyor. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ancak e, Wikipedia'dan bahsettik daha önce. E, inanın ben e, çok uzun süredir bu internet yayıncılığıyla uğraşıyorum. Birçok yerde paylaşımlarımı görmüşsünüzdür. Çok sıkıntı yaşadım. E, ve ben küfür, hakaret içeren şeyler paylaşmam. Genelde Türk tarihi, Türkçülük üzerine paylaşımlar yapan bir insanım. Maalesef e, büyük engellemelerle, saldırılarla karşı karşıya kaldım. Facebook'taki, e, pardon, Instagram'daki eski sayfamız e, çok büyüktü, yüz binlere yaklaşıyordu. Orada da ne yazık ki sayfamızı hacklediler. Hep yani e, şeyin bir sözü var biliyorsunuz. İsmail Gaspıralı'nın Türk olmak zordur e, ama Türk'ü savunan işi daha zordur. Böyle bu minvalde bir söz. Ne yazık ki yani büyük sıkıntı çekiyoruz bu konuda. Türk olmayı e, suç haline getirdiler Türkiye'de. İnternette de suç oldu yani. Ve özellikle Facebook'un yıllardan beri bu güvenlik zafiyeti var Facebook'ta. Çünkü her şikayeti ciddiye alıyorlar. Sanki kötü bir şeymiş gibi yargılamadan bizleri cezalandırıyorlar. Ben çok hesap kaybettim. Birçok insan da bunun sıkıntısını yaşıyor. Ne yazık ki.